Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Son birkaç günün konusu bu. Belki de çok uzun sürenin konusu da olabilir. Ama dostlar şu anda bu gündem konusu olduğu için ben konuşuyorum. Genel olarak ee, nasıl söylesem ee, bu zehirlenme vakaları üzerine konuşacağım. Ben dostlar her zaman dışarıdan yiyen bir insan değilim. Ben her zaman evden beslenen, arada bir dışarıdan yiyen bir insanım. Ay haftada bir olsun. Yani iki haftada bir veya üç haftada bir, beş haftada bir gibi düşünün. Yani aylık olarak çok büyük bir şeyim yok benim. Harcı, dışarı çıktım mı ailemle birlikte çok yediğim bir şey yoktur. E, döner alırsak döner yerim. E, ki döneri zaten dönerciler de yapıyor. Şeyde de var. Hani marketlerde de var. Ama şöyle bir durum var dostlar. Bu zehirlenme vakalarının artmasının sebebi dostlar biraz bizim gıda kontrolümüzün olmaması. Hani biz şey olarak ne diyeyim ona ee, yapamayız bunu. Biz bir hani müşteri olarak bunu yapamayız. Ama ee, kontrol mekanizmalarının bunu yapması lazım. Kurumların bunu yapması lazım. Yapmadıkları zaman hani insanlar ya ölür, ya zehirlenir, ya zarar görür. Hani ben şöyle söyleyeyim. Ben hiç zehirlenmedim yediklerimden. Ama hani eğer ki o hastanelik olan bir sürü insanın hakkı var. Onlar zaten yani birçoğu da öldüler büyük ihtimalle. Ve gerçekten dostlar hani bu acı nasıl bir şey ya? Nasıl böyle bir şey olabilir? Ben onu anlamıyorum. Hani bu kadar kontrolsüz olmayı nasıl beceriyoruz? Gerçekten en büyük şey gıdadır teknolojiden sonra. Teknolojinin içinde araba var, bilmem ne var ama yiyeceğin içinde her şey var. Midemize giren şeylerin bizi zehirlememesi lazım. Hani zaten yıllardır bu konuşuluyor. Hani bozuk yiyeceği anlarsınız zaten. Yani özellikle dönerde, İskender'de bozulmayı anlarsınız. Zaten İskender'de anlamayan adam zaten hiçbir şey de anlamasın. Çünkü dostlar İskender'in yanında yoğurt veriyorlar ya. Genel olarak yoğurtun bozulduğunu anlarsınız. Mesela yoğurt bir süt ürünü olduğu için anlarsınız. Et de öyledir. Kokmaya başladı mı anlaşılır. Ama şöyle bir durum var. Şimdi bu zehirlenme vakalarının artmasının sebebi dostlar ya çok güvensiz yerlerden, tescil alınmamış yerlerden yemek yenmesi. Ama ki yine bu tescil alınmış yerlerde de çoğunluklu olan bir şey. Hani şimdi marka vermeyelim. Ee, ben yedim yedim diye yani ben zehirlenmedim diye kimse zehirlenmedi diye bir şey yoktur. Şimdi insan markaları şeyin altında bırakmayalım. Ee, şeyin altına, trenin altına atmayalım.
Hani dava mava yeriz. Ama dostlar hani genel olarak dışarıda yemek güvenli bir şey değil zaten. Evde yediniz mi de kendi elinizle bir şey yapmanız lazım. Hani mesela dışarıda mesela pizza yediniz mi evdeki kadar güzel oluyor mu? Yıllardır dışarıda yiyen bir insan için bu çok zor bir sorudur. Adam hiç yapmamış ama benim mesela annem, ablam yapar bunu. Yani ben de yardım ederim. Ama dostlar hani dışarıda yapılandan daha güzel oluyor evde yaptığımız. Çünkü içinde bol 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 malzeme atıyoruz. Hani orada adam dört yüz liraya veriyor. Burada sen kaç? E, iki yüz liraya yapıyorsun. Yarı yarıya düşüyor işte genel olarak. Hani ben şu anda sallama bir şekilde söyledim bunu. Fiyatları hani e, malzemelerin fiyatlarını bir kenara atarak söyledim. Ama şu var dostlar. Şimdi dediğim gibi dışarıda yiyorsanız her şeye dikkatli olmanız lazım. Güvenilir yerden yemeniz lazım. Ha, ama dediğim gibi güvenilir yerlerden yiyorsunuz diye bu çok da güvende olduğunuz anlamına gelmez. Hani yine oralarda bile insanlar şöyle bir şey var. Be, şaşar beşer diye bir söz vardır dostlar. Bu e, bu söz çok geçerli bir sözdür. Unutuldu mu unutuluyor. Adam iki gün önceki eti çıkarmıyor mesela şeyden e, döner sehpasından, döner şeyinden, fırınından. O iki gündür orada duruyor, bozuluyor. Ondan sonra sana bozuk yemeği veriyor. Bilemezsin ki. Bu da bir ihtimaldir. Şaşar beşer diye bir söz var. Şimdi hani dışarıdan yemeyelim diyorsanız bu da büyük bir hata. Şimdi hep mi evden yiyorsun? Yiyemezsin ki. Dışarıdan da dışarı çıktın mı mesela çok acıkıyorsun. E gidiyorsun döner ekmek alıyorsun veya zurna dürüm alıyorsun. Ki zurna dürümde zurna dürümde dostlar yufka, şey lavaş olduğu için lavaşın bozukluğundan bile anlarsınız nasıl bir şey olduğunu. Ekmek öyle yani ekmekte de bozulmayı anlarsınız ama özellikle et mamulleri daha kolay anlaşılır. Et ve süt mamulleri öyle söyleyeyim. Ee, et ve süt ürünleri diyelim. Şimdi ya et bozuldu mu dostlar kokar zaten. Hani midenize girmeden bile anlarsınız nasıl bir koku olduğunu. Hani bozukkenki kokuyla bozuk değilkenki kokuyu anlarsınız zaten. Çünkü içindeki bütün o şeyleri salıyor yani bozuldu mu zaten. Hani iyi niyetli olan bütün her şeyi salıyor. Kötü niyetli hale geliyor onlar. Hani Dolaylı yoldan hani bu işte zehirlenme vakalarının artması sebebi bu. Ama şimdi bizim hani mekanizmalar niye bu kadar geç işledi? Onu anlamıyorum. İlla hani birileri ölünce filan bu şeyler adalette olsun, böyle şeylerde olsun aktiviteye geçiyor. Ama dostlar işte yani yetmiyorsa bu gıda güvenliği için bir sürü insan atarsın. Okutturursun. Bir şey yaparsın. En azından insanların hayatına bedel olmaz. Zarar görmez insanlar. Hani dediğim gibi, örnek verdiğim gibi adam iki gün önce şey yap, iki gün önceki eti koyuyor olabilir. Bilemezsin ki. Yeni bile değildir o. Yani yeni bile değildir o. Bilemezsin ki. Sonuçta üç yüz kişiye veriyor orada yani gelen geçen. Bozulmuş et vermediğini nereden bilebilirsin? Veya e, döner yerine şey dönerin içine kıyma atmadan nereden bilebilirsin? Hani bu bile büyük bir sıkıntı. Zaten arkadaşlar sokakta yiyen adam, yemek yiyen adam, hani sokak lezzeti deneyen adam şu anda hani dış ülkeden gelip de bizde denemez. Hani dener de çok zar zor güvenerek dener. Çünkü bu son dönemdeki haberlerden kaynaklı kimsenin güveni kalmadı. Ne benim ne onun ne o birinin. Ha ben yerim. Benim için sıkıntı yok. Ama ben bozuk yer, bozuk olduğunu test edebilecek bir insan mıyım? Evet. Sorarım abi, giderim. Hani alacağım dönerciye giderim. Sorarım hani bu şimdinin mamulü mü? Yani bundan iki gün öncenin mamulü mü? Diye sorarım. Çünkü dostlar hani bu bir kontrol mekanizması. Bozuksa ben zehirlenebilirim. Hadi beni geçtim. Ailemle birlikte alıyorsam ailem zehirlenebilir. Hadi zehirlenmeye geçtim. Ölebiliriz. Çünkü yemekten çok ölen insanlar var zehirlendikleri için. Hani zaten şöyle bir gerçeklik var. Hani şaşer beşer diye bir söz de var dostlar. Bu işleve konuldu mu çok büyük ee, bir şey oluyor. Ya insan unuttuğu için ya da umursamadığı için çok zarar görür. Ki dostlar hani ben yıllardır mesela dışarıdan yemek yerim. Ee, yani döner alırım yerim. Yani kokoreç alır yerim. Bilmem yani bir şeyler yani illaki yerim. Yemediğim bir şey yoktur. Ama işte bu son dönemdeki durumlar biraz sıkıntılı şeyler. Dolaylı yolda. Hani ben marka ismi vermeyeyim. Marka vermeyeyim. Hani tren altına atmak olmasın. Hani dava mava da yemeyelim. Ama şöyle bir durum var.
Hani her ne olursa olsun, herhangi bir marka olsun, A markası olur, B markası olur, yine fark etmez. Dikkat olması, dikkat kesilmesi lazım. Böyle büyük şeylerde dikkatli olunması lazım. Kontrol mekanizmasının iyi gelişmiş olması lazım. Gelişmediği zaman zehirlenmekten ölen olur. Ee, yani iki gün önceki eti koyar adam yani yemek diye verir. Zehirler öldürür. Hani bu olabilir. Unutabilir. Yani dostlar bazı insanların şeyi yani koku alması o kadar gelişmiş olmuyor yemek yerinde çalışmasına rağmen. Şöyle bir durum var. Zihniyette bir eksiklik yok bu sefer ama dediğim gibi insanlar dostlar hata yapabiliyorlar. Bu hatayı kontrol edecek insanların hata yapmaması lazım. Veya bunu bu işi yapan insanların hata yapmaması lazım. Bakması lazım. Ve çoğu zaman mesela dostlar bozuk illa bu yemek olmak zorunda değil. Kahve olur, e, süt ürün milkshake olur, süt ürünleri olur, bilmem ne olur. Bunlarda da bu geçerli bir şeydir. Hani hani bunu market çalışanına sorup bilemezsiniz. Çünkü denememiştir. Ama illaki bakın illaki diyorum. İllaki bu olabilir. Hani yani bozulmaya başlamış bir yiyecekti. Bozulmuş bir yiyeceği anlamak ee, zor olmamalı zaten. Dil şey koku hafızanız şey tat hafızanız iyi, iyiyse anlarsınız onu. Dostlar benim için mesela dışarıdan yemek mükemmel bir şey. Hani çok acıktım mı dışarıdan yerim ama şimdi mesela güvenebilir miyim? O çok zor bir şey. Aklımda her zaman bunları duyduğum için bir şey var. Ön yargı olacak. Yani bu bana bozuk yiyecek mi veriyor ya da ne bileyim. Ee, genel olarak olabilir. Hani zaten ben insanlara güvenmiyorum. O ayrı bir şey. İnsanların yaptığı hiçbir şeyle güvenmem. Öyle bir şey söyleyeyim. Ya bu genel olarak bu şekilde dostlar. Ha, Allah bilir bu insanlar zaten tutuklanır mı? Tutuklanmaz mı? Tescil belgesi olmayan hani ne bileyim yemek hakkında ileri geri konuşabilen bir insan değilim ben. Hani yıllardır da dediğim gibi dışarıdan yerim kokoreçtir bilmem nedir. Bunların hepsi mideme girmiştir. Yani hadi yani insanların hayatı çok düşünebilen, para kazanacaklar diye çok düşünebilen insanlar yok insanların hayatına. Kendisi, kendileri aynı şeyi yaşasalar bu insanların, kendi yaptıkları zehri yeseler büyük bir ihtimalle küfür ederler kendilerine. Çünkü dostlar Ee, o insanların hayatında bedel olmadan kendi hayatlarına bedel olmuş olacaklardır. Hani o acıyı çekmeden kimse anlamaz. Hani zehirlenmek ayrı bir şey, ölmek daha ayrı bir şey. Zehirlenmek, o yemekten zehirlenip ölebilen çok insan var yani. Şimdi bu konuda ben bir şey söyleyemem. Hani bozulmuş bir yiyecek yemedim. Ama ee, eğer ki hani çok sıkıntılı bir şeyse yemek olayını dışarıdan yiyemiyorsanız zaten hiç yiyemeyeceksiniz bundan sonra. Çünkü haberlerde herkes dediğim gibi konuşuyor bunu. Yok Burger King zehirledi, yok bilmem ne zehirledi diye. Yani haberlerde konuşulmuyor da genel olarak hani sosyal medyada konuşuluyor. YouTube kanallarında yani yüz bin iki yüz bin abone kanallarda muhabbeti dönüyor bunlar zaten. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp yorum atmayı unutmayınız. Zaten bu konunun ikinci partını da yapacağım. Görüşmek üzere. Bay bay.